Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık ve haftanın ilk yayını her zaman olduğu gibi Yatırım Danışmanlığı Müdürümüz Mesut Kurt'la beraber olacak. Haftalık hisse önerilerini dinleyeceğiz kendisinden ama öncesinde biliyorsunuz bir Borsa İstanbul yorumunu alırız. Bakalım bu hafta için neler bekliyor, hangi seviyeleri ön plana çıkarıyor, hangi gelişmelerin Borsa İstanbul açısından önemli olduğunu değerlendiriyor. Hepsi ve daha fazlası birazdan Mesut Bey'de diyeceğiz. Şimdi öncelikle hoş geldiniz. İyi bir hafta diliyorum efendim.
Teşekkürler. Herkese iyi haftalar şimdiden. Evet, e, hemen tekniğe başlarsak, e, Cuma günü güzel bir kapanış yaptık. Neden güzel kapanış? Çünkü hafta boyunca bizim e, önemli destek olarak, daha doğrusu önemli bir referans bölgesi olarak gördüğümüz bu yedi bin dokuz yüz ellinin ki elli günlük hareketli ortalamanın geçtiği bölgede kapanış yaptık. E, bizim burada sekiz bin seksen beş geçen hafta itibariyle direnç çalışmıştı ve Perşembe günü Merkez Bankası'nın beklentilerinin de üstünde beş yüz baz puanlık faiz artırımı ile birlikte özellikle sanayi sektöründe gelen satışlarla elli günlüğün altında kapanış gerçekleştirdik. Ee, Cuma'da hatta açılışta olumsuz bir tablo vardı ve hafta geçen hafta başındaki bu sekiz bin yedi yüz elli bölgesindeki bir gap'imiz vardı. Bu gap'i doldurduk ve yine öğleden sonra da bankacılık sektörü başta olmak üzere oradaki alımlarla birlikte yedi bin dokuz yüz elli bölgesinde kapanış gerçekleştirdik. Cuma günü e, baktığımız zaman Mehmet Şimşek'in açıklamaları vardı. E, birincisi bankacılık sektöründe enflasyon muhasebesi iki bin yirmi dörtte yapılmayacak. Finans sektöründe diyelim daha doğrusu yapılmayacak. Bunu meclise gönderdiler ki e, olumsuz bir fiyatlama e, şöyle ki daha önceden de bilindiği için böyle ciddi bir satışlar vesaire bir olumsuz fiyatlama görmedik. E, ayrıca swap piyasası ile ilgili açıklamalar yaptı. Orada biraz daha olumlu e, piyasa dostu diyelim açıklamalarla birlikte e, bankacılık sektörüne alımlar geldi ve piyasayı da diğer e, şirketlere gelen alımlarla birlikte dediğim gibi endeks yüzde haftayı geçen hafta yüzde bir nokta otuz altılık bir yükselişte kapattı. Şimdi bu haftada hala önümüzde şu sekiz bin seksen beş, kabaca sekiz bin yüz diyelim biz buna, sekiz bin yüz direncimiz var. Evet, e, olumlu sinyaller devam ediyor e, endekste ama burada alımların güç kazanması için belki kısa vadeli endeks bazında yeni bir alımlar için bu sekiz bin yüz zirvesinin, e, pardon direncinin kırıldığını görmek lazım. sekiz bin yüz kırıldıktan sonra e, alımların daha da ivmelenmesi beklenebilir. Geçen hafta Merkez Bankası kararı sonrasında bir, bir belki hacimli bir yüz beş bindi herhalde. Evet, bir yüz beş milyarlık bir hacim vardı ama hani o gün de çok volatildi. Hani genele baktığımız zaman son dönemlerdeki bu hacim e, daralması devam ettiğini görüyoruz. seksen beş doksan milyar, seksen doksan milyar bantında. Burada özellikle sekiz bin yüzlerin kırılırken hacme de dikkat etmek gerekir. Çünkü sekiz bin yüzler kırılırsa Burada sekiz bin iki yüz elli arada bir direnç olmakla birlikte yeniden sekiz bin dört yüz ve tarihi zirve bölgesi hedef konuma gelecektir teknik açıdan. O açıdan, e, sekiz bin yüzler önemli. Ama tepkiler burayı geçemediği sürece dar banttaki hareketin devam etmesi beklenebilir. Burada yedi bin sekiz yüzler ilk önemli destek ama benim gördüğüm ana destek yüz günlük hareketli ortalama. Neden? Çünkü Ekim ayı başından itibaren her sert çekilmede yüz günlük test edildi ve güzel tepkiler gördük. Ee, bu tepkiler bugün için kapanış bazında bakarsak yüz günlük yedi bin altı yüz altmış beş. Bence burası ana destek. Çünkü elli günlük zaten orta vadeli bir hareketli ortalama ki kırıldıktan sonra işte ne zamandan itibaren Ekim neredeyse iki aydan beri, e, bir buçuk aydan beri bu bölge altında, yani orta vadeli bir düşüş trendi içindeyiz. Eğer yüz günlükte kırılırsa ki bir günlük kapanış bence yeterli değil, o zaman uzun vadeli artık düşüş trendi içine girmiş olacağız. E, o açıdan ben yüz günlüğün çok kolay kolay çok ciddi bir haber trafiği olmadığı sürece kırılmasını beklemiyorum. E, eğer kırılırsa burada yedi bin üç yüzlere kadar gerilemiştik. Yine yedi bin üç yüzler ve aşağısı da bu durumda hedef olur. E, dediğim gibi, e, hafta içerisinde yedi bin sekiz yüz sekiz bin yüz bantı önemli destek ve dirençler. E, ama ana desteğimiz yedi bin altı yüzlerde, e, olarak veya yüz günlük hareketli ortalama hafta içinde nerede olur kestirmek güç. Bir de önemli taraf, bakın zirveden başlayan düşüş trendini geçen hafta kırmıştık. Geçen hafta, iki hafta önce Cuma günü. Şimdi bu düşüş trendi de yine yedi bin altı yüzlerden geliyor. Hani biz böyle geri çekilmeye teste geldi deriz ya. E, o açıdan da yedi bin altı yüz bölgesi önemli bir destek, e, olarak kısa vadeli takip edilebilir. E, e, şey değil ama büyüme rakamları var, o önemli.
Hadi bakalım.
Bir de Merkez Bankası faiz kararı sonrasında işte, e, açıklamalar geliyor, gelmesi de bekleniyor. E, bu, e, belki etkileyebilir işte bu zam karşılıklar vesaire. Hani, e, ciddi anlamda, negatif anlamda etkiler demiyorum. Sadece bunları takip edeceğiz.
Tamam. Mesut Bey'in de dediği gibi yurt içi piyasalarda bu hafta büyüme haftası. Üçüncü çeyrek büyüme verisi açıklanacak. Aynı zamanda Merkez Bankası toplantısının özeti de hafta içerisinde gelecek.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam Türkiye imalat P M I verisi de yine takip edilecek veriler arasında bulunuyor. Şimdi isterseniz yavaş yavaş öneriler kısmına geçelim. Şimdi yatırım danışmanlığı birimi biliyorsunuz her hafta haftalık bültenlerini yayınlıyor. Haftalık bültenlerinde de haftalık hisse önerileri var. Bu hafta içinde dört tane hisse önerisi bulunmakta. BİMAŞ, Ereğli, Garanti ve Otgar dört tane hisse senedinin teknik analizini de birazdan Mesut Bey'den dinleyeceğiz. BİMAŞ'ı açtığınızı görüyorum. BİMAŞ'ta başlayacağız. Öncesinde izninizle izleyicilerime seslenmek istiyorum. Çok güzel yine iyi haftalar, iyi yayınlar, günaydın mesajlarınız var. Gerçekten bu mesajlarınız Bizler için çok önemli, çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum ve bizden de sizlere iyi ve güzel bir hafta diliyorum. Hisse sorularınızı kendisine iletmeyeceğim. Çünkü bu yayınımızın amacı haftalık hisse önerilerini en kısa sürede sizlere iletmek, ulaştırmak. Dolayısıyla sadece dört tane hisse senedinin teknik analizini gerçekleştirecek Mesut Bey. Tavsiye ediyorum, notlarımızı alalım. Bülteni de, bütün bültenleri daha doğrusu sadece bu bültenimiz değil, diğer tüm bültenlerimize de Gedik nokta com sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Haftalık ve günlük bültenlerimiz yayınlandı. Okumanızı da tavsiye ediyorum. Buyurun.
Evet, şimdi e, BİMAŞ e, geçen hafta hatta bir süreden beri endeksten pozitif ayrıştığını görüyoruz. Relatif olarak pozitif ayrıştığını görüyoruz. E, burada beş günlük, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, elli günlük hareketli ortalamadan e, güzel tepkiler görüyorduk ama bakın geri çekilmelerde beş günlük, yani piyasanın satış e, döneminde olduğu günlerde bile beş günlük hareketli ortalamanın altında işlem geçiyor neredeyse on işlem gününden e, beri. Ve daha da önemlisi şu üç yüz altıda bir e, direncimiz vardı. Geçen hafta bu direncin üstünde tutunma çabasını gördük. E, hatta Perşembe günü bu geri çekilmede tam üç yüz altı elliden e, döndüğünü gördük. Yani tepki hareketinin geldiğini gördük. E, bence üç yüz altı ellilerin üstünde kapanışlar olduğu sürece burada tarihi zirve bölgesi ve kısa vadeli yükseliş trendinde geçtiği bölge olan üç yüz otuz nokta kırk seviyesi ki bizim haftalık hedef fiyatımız, bu bölge içerisindeki hareket, yani zirveleri denemesini beklerim. Ayrıca bu zirvenin kırılma potansiyeli de yükselebilir. Tabii bunun için ilk önce zirvenin kırılmasını görmek lazım, tutunmasını. Çünkü şurada da hani günlük bir sarkma ama, e, burada da üç yüz yirmi beş üç yüz otuz bantı çok önemli bir direnç. Ama teknik göstergelere ve son dönemdeki piyasadaki görünümüne baktığımız zaman yeni zirvelerin test edilmesi beklenebilir. Kısa vadede üç yüz altı ellilerin üstünde kapanış olduğu sürece.
Peki, ikinci hissemiz Ereğli'ydi. Ereğli ile devam edelim.
Evet, Ereğli'de e, hala burada temel sorunlar devam ediyor. E, ama geçen hafta e, haftanın başından itibaren e, güzel bir tepki hareketi, hacim artışıyla birlikte bir tepki hareketi gördük. Şimdi burada bir sıkışma alanı vardı. E, uz-, bir süreden beri işte şurada bir günlük sarkmayı da yap-, yapmazsak yirmi Ekim, yani tam bir aylık bir süreçte sıkışma alanı vardı. Ve geçen hafta başında bu kırmızı olan iki yüz günlük, yani uzun vadeli bir hareketli ortalama, iki yüz günlük hareketli ortalamayı yukarı kırdı ve hacim de vardı bu kırılımda. Ee, e, yüz günlük hareketli ortalamayı test etti ve piyasayla birlikte geri çekildi. Ama cuma günü yeniden bu iki yüz günlük hareketli ortalama bölgesinden ki otuz dokuz yirmilerden geçiyor. E, tekrardan güzel bir tepki hareketi gördük. Evet, belki orta vadeli, e, o, hala, e, orta uzun vadede hala temel anlamda hisseyi destekleyecek rakamlar görmüyoruz. Hem bilanço tarafında hem de işte yurt dışı tarafında.
ki e, gelişmeler, işte resesyon, Çin'deki resesyon, emlak e, sektörü vesaire. Ama kısa vadeli baktığımız zaman artık burada bir toparlanma emaresi görülmeye başladı. Düşüş trendi de kırk bir otuzlardan geçiyor bugünkü kapanış. Şu kırk bir yirmilerin özellikle kırılması, yani kırılması derken üstünde bir e, tutunması e, bence olumlu. Ben burada kırk iki on altı seviyesi e, önemli bir direnç olarak görüyoruz ve kırk iki on altı seviyesi hedef fiyatlı e, haftalık öneri listemize ekledik şirketi.
Üçüncü hissemiz Garanti'ydi. Bir banka hissesi.
Garanti. Evet, şimdi Garanti Bankası bankacılık sektörünü istersen bir bankacılık sektörüne bakalım. Çünkü bankacılık sektörü sanki e, kısa vadede biraz önemli.
Tabii ki.
Çünkü endeks üzerinde de etkisi oluyor. E, bakın bir yükseliş trendi ki Merkez Bankası yayında da şunu söylemiştik. O gün de test etmişti. sekiz bin yüzler önemli. yirmi iki ve elli günlük hareketli ortalama yedi bin sekiz yüzlerde tutunuyor. Şu sekiz bin yüzlerin üstünde bir kapanış veyahut da e, tutunma sağlanırsa burada bankacılık sektöründe alımlar güçlenebilir diye bahsetmiştik. Ee, ve Cuma günü de bu sekiz bin yüz bölgesinden kapanış gerçekleştirdi. Gördüğünüz gibi göstergeler hem kısa vadeli hem trend ve M A C D'de sıfırı test etti. Ee, burada kabaca bankacılık sektöründe yedi bin sekiz yüzlerin üstünde kapanış olduğu sürece bu sekiz bin yüzler kırılıp kabaca yaklaşık olarak sekiz bin dört yüz beş yüz bantına hareketlenme görebiliriz ki bu durumda, e, endeks de pozitif etkilenir. E, Garanti özeline geldiğimiz zaman da Garanti Bankası, hemen şunu açalım. Garanti Bankası güzel bir bölgeden kapanış gerçekleştirdi. Ne bu bölge? Ee, bakın Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararı sonrasında işte elli bir elli iki bölgesine kadar gitti ama yine kırılamayan bir bölgemiz vardı on iki Ekim. Ee, bir de şunu da hatırlatayım, bakın daha önceki bir iki hisseye de baktığımız zaman şu on iki Ekim bölgesindeki, yani Ekim ortasındaki bu, e, bir geri çekilmeler var. Bu geri çekilmeler artık birçok hissede, e, bir, e, çift dip formasyonu görünümü ya-, yaratmıştı. Garanti de bunlardan birisi. Düşüş trendi üstünde kapatması, bu yatay direncinin bir aylık, e, bir yatay direncinin üstünde kapatması, son iki günde doğal olarak hacmin gelmesi ve teknik göstergelerde kısa vadeliler alım bölgesindeydi ama özellikle M A C D'nin de artık alım bölgesine girmesi, e, teknik açıdan, e, olumlu olarak değerlendirdik. Burada kabaca, e, elli üç, elli dört, e, elli beş bantına kadar bir ivmelenme, e, beklenebilir. Bizim de elli üç seksen beş hedef fiyatımızda, haftalık hedef fiyatımızda teknik görünüm olumlu. Dediğim gibi burada elli beş bölgesi, e, kısa vadede, e, hedeflenebilir hafta içerisinde de.
Ve bu haftanın son hissesi, önerisi diyelim, hadi yanlış anlamasınlar, Otkar.
Evet, Otkar'da <coughs> Otkar'da bizim model portföyümüzde geçen ay içerisinde veya bu ay başında aldığımız şirketti. Tarihi zirve bölgelerinden zaten yakın seyrediyor. Geçen hafta, hatta bir önceki haftada bu tarihi zirveleri test ettikten sonra geri çekilmede kabaca yirmi iki günlük hareketli ortalama ve dört yüz yirmi yirmi beş bantı üstünde kapanışlar gördük. Cuma gününde göstergeler olumlu, bir miktar negatif uyumsuzluklar olsa bile, e, özellikle geri çekilmede, Cuma günkü geri çekilmede, Perşembe Cuma, bu R S I'nin elliden toparlanmasını, e, olumlu olarak değerlendirebiliriz. Güzel bir yükseliş de kapattı. Bir tarihi zirveden düşüş trendi bölgesinde kapanış gerçekleştirdik, e, diyebiliriz. E, teknik göstergeler dediğim gibi olumlu, temel anlamda da olumlu, model portföyümüzde de olan şirket. E, burada dört yüz yirmilerin üstünde, e, kapanışlar olduğu sürece dört yüz kırk beş bölgesinin yukarı yönlü kırılma potansiyeli artacaktır diye düşünüyorum. E, bizim haftalık hedef fiyatımız dört yüz elli sekiz elli, dört yüz yirmi beş de, e, kısa vadeli olarak, e, zar, stop seviyemiz, e, olarak değerlendirebiliriz. E, şuradaki ilk etapta ben bu trendin kırılması ile birlikte dört yüz elli sekiz elli, yani ne zamanmış on üç Kasım'daki bu zirve bölgesini, e, test etmesini, e, beklerim açıkçası. Göstergelerde olumlu bir, şöyle bakarsak yirmi bir Eylül'den başlayan bir yükseliş trendi var. Bu, bu trend, e, biraz daha kısa vadeli, e, bahsedeceğim. Bu trend güzel çalışmış zirve bölgesini belirlerken, e, bu trend desteği de, m, her gün yukarı yönlü gidecek eğimden dolayı. O yüzden bence yeni zirvelerde kısa orta vadede beklenebilir, e, bu trend içinde kaldığı sürece.
Valla sizi bilmiyorum ama beni bıraksalar herhalde tüm gün yayın yapabilirim. Çok güzel mesajlar geldi. Çok enerjiksiniz dediler. İyi yayınlar dediler.
Öyle mi? Hı.
İyi haftalar dediler. Ve zaten haftaya da güzel başladık.
Teşekkürler.
Ee, enerjimiz çok yüksek. Ben iyiyim ama Mesut Bey bilmiyorum tabii ki enerji <laughs> konusunda.
Yo, iyiyim, iyiyim. İyiyim. Biraz soğuk da hava. <laughs> Sabah erken geldim.
Evet. O yüzden enerjilerimizi iyi tutalım.
Tek derdim oydu.
Çünkü havalar da soğudu. En azından bu noktada dengeleriz. Şimdi Yatırım Danışmanlığı Birimi haftalık bültenini yayınladı. Haftalık hisse önerilerini yayınladı. dört tane hisse senedi önerisi var bu hafta özelinde. BİMAŞ, Ereğli, Otkar ve Garanti. dört hissenin de teknik analizini Mesut Bey'den dinledik. Öncesinde de bir tabii ki Borsa İstanbul yorumu aldık. Yeni hafta beklentilerini de bizlerle paylaştı. Saat on ikide sevgili Onur'la beraber küreseli konuşacağız. Bakalım küresel piyasalarda geçtiğimiz hafta neler oldu, bu hafta bizi neler bekliyor ve emtialar, pariteler ve Avrupa Amerika borsaları üzerinde de teknik analizlerini gerçekleştirecek. O yüzden yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.